Merhaba. <clears throat> Peki E-Devlet onaylı belgeyi biz nasıl görebiliriz? Hangi üniversiteden çıkarttıysak biz nasıl görebiliriz? Şimdi Kent Üniversitesi'ne bir belgemiz düştü ve Kent Üniversitesi'nde belgemizi nasıl göreceğiz? Hemen onu gösteririm size. E-Devlet kapısına giriyoruz. E-Devlet sisteminize giriyoruz. Buradan giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra bu şekilde girdikten sonracığıma burada Kent Üniversitesi yazıyorsunuz. Buradan sorgulama diyoruz. Sorgulamada bakıyor. Buradan görüyorsunuz güzellik sektöründe çalışanlar için belge oluştur diyoruz. Dili seçiyoruz. Buradan Türkçe dilini, barkodlu belge oluştur. Evet, burada görüyorsunuz belgemiz çıkıyor. Buradan indirebiliyorsunuz. Buradan belgemizi gör üzere şuradan indiriyorsunuz belgemizi. Belgeyi bu şekilde indiriyorsunuz. Ondan sonra yani bunu sadece bunun için mi geçerli? Hayır. Şişli Üniversitesi. Şişli Meslek Yüksekokulu. Yine sertifika doğrulamadan geliyorsunuz. Burada sertifika sorgulamadan yaptığınızda bakın. Eğer ben Şişli Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'ndan sertifika çıkarsaydım burada Kent Üniversitesi gibi burada bir belge çıkacaktı. Peki Arel Üniversitesi'nden Arel Üniversitesi şöyle. Yine aynı şekilde sertifika doğrulama. Yine burada sertifikam olsaydı benim aynı bu şekilde belgeler çıkıyordu. Şurada belge oluştur diyoruz. Buradan dili Türkçe seçiyoruz. Barkodlu belge oluştur. Buradan da bu şekilde bakın Arel Üniversitesi'nde bu şekilde belgemiz çıkıyor. Yani siz belgeniz hangi üniversitede çıkacaksa o şekilde buraya üniversitenin ismini yazarak o şekilde araştırmanızı yapabilirsiniz. Bunun için Kent Üniversitesi, Şişli Üniversitesi, Arel Üniversitesi, FSM Üniversitesi, Esenyurt Üniversitesi 5 tane üniversiteyle çalışıyoruz. Bu şekilde bu 5 tane üniversiteyi de arama tuşuna bakarak belgenizi o şekilde sorgulayabilirsiniz. Çünkü tek bir üniversiteden çıkarmıyoruz, bilginiz olsun. Ya benim bu belgem bu şekilde çıkmadı, bu üniversitenin çıkmadı. Ben ne yapabilirim? Bu şekilde bilginiz olsun.
Peki özel üniversiteleri yaptık. Peki mesleki eğitim kurumlarından, özel mesleki eğitim kurumlarından alınan belgeleri nasıl çıkacak? Şöyle yine arama tuşuna özel eğitim alınan kurs kurumlarından alınan kurs bitirme belgesi. Buradan geliyorsunuz. Buradan geldikten sonra bakın güzellik uzmanlığı kurs bitirme, temel aşçılık kurs bitirme. Buradan aşçılık için özellikle sorgula diyoruz. Burada sağ ekran köşemizde görüyorsunuz. Özel eğitim kurumlarından alınan temel aşçılık eğitim kurs programı çıkıyor. 1020 saat arkadaşlar. Bu şekilde belgelerimize bakıyoruz. Öncelikle arkadaşlar birincisi E-Devlet sistemine girdikten sonra arama tuşuna hangi üniversite olursa olsun ona bakıyoruz. Hangi üniversiteyle çalışıyor peki DNA Akademi? Esenyurt Üniversitesi, Arel Üniversitesi, Şişli Üniversitesi, Kent Üniversitesi, FSM Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi, Gedik Üniversitesi. Bu saymış olduğum bütün üniversiteleri araştırarak, üniversitelere bakarak o şekilde belgenizi bu şekilde sorgular ve E-Devlet sisteminden alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi DNA Akademi'nin hizmetlerinde her zaman yenilikler mevcuttur. Bu arada sağlık turizminde acentelik aldık arkadaşlar. Yurt dışından hasta getiriyoruz, hasta bakıyoruz. Buradan gönderiyoruz. Ayrıca Türk hastaları için de hastane ortamında dişten tutun tüm estetik operasyonları, saç ekimleri yapıyoruz. Yine sizi bekleriz DNA Akademi. Dediğim gibi buradan bizlere Ölgü hocamıza 0551 087 67 26'dan veya bizlere 0546 542 95 46 numaradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı günler.